Selamlar, Ne Belli Blog YouTube kanalı röportaj serisiyle karşınızdayız. Bugün hemşerimiz Mustafa Teker abiyle gazetecilik üzerine röportaj yapmayı planlıyoruz. İyi seyirler dileriz.
Selamünaleyküm Mustafa abi, hoş geldiniz. Sizi biraz tanımak istiyoruz.
Evet, aleykümselam. Öncelikle beni kanalınıza konuk aldınız. Teşekkür ederim. Ben Mustafa Teker, Yozgat doğumluyum. İlkokulu, Sakarya İlkokulu vardı. Orada okumuştum. Okulumuz şu anda Halk Eğitim Merkezi oldu. Liseyi de Ticaret Meslek Lisesi vardı. Orada okumuştum. Orası da yıkıldı. Yeni bir okul yapacaklar. Hani aslında okuduğum iki okulun fiziki binası da şu anda yok diyebilirim. Üniversite hayatı aslında ben Bozok Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı okumuştum. Hep bilgisayarla alakalı bölümler okudum. Eğitim hayatım öyleydi. Sonra açık öğretimden kamu yönetimi bitirdim. Ama kendimi daha çok Yozgat'ta halka açık, vatandaşlara, gençlere yönelik faaliyet gösteren STK'ların konferansları, panellerini takip ederek geliştirdim. Bozok Üniversitesi'nin birçok akademisyeninin işte ilimizde yürüttüğü konferanslar, paneller, etkinlikler, onları takip ederek oralardan istifade etmeye çalıştım. Hani bir nebze kendimi oralarda yetiştirmeye çalıştım. Öyle ifade edeyim yani.
Abi gazetecilikle meşgulsünüz değil mi?
Gazetecilik, ben Yozgat'ta 7 yıl yerel gazetede çalıştım. Evet, doğrudur, muhabirlik yaptım. Orada yine 7 yıl, daha doğrusu 6 yıl ben günlük köşe yazdım. Bir yıl haftalık yazdım yaklaşık. İşte biraz köşe yazmayı öğrendik, öyle söyleyeyim. Bunun 6 ila 8 ayı haftalık yazıyordum. Sonra aralıksız ben işte toplam 7 yıllık sürede köşe yazısı kaleme aldım. Muhabirlik yaptım. Bütün yazılarım yerel gazetede çalıştığım için Yozgat ile alakalıydı. Yozgat çerçevesinde yazıyordum hep. Gazetecilik mesleğini o şekilde icra ettim. Şimdi aslında gazeteci değilim. Bir kamu kurumunda çalışıyorum ama tanıtım ve medya şubesinde çalışıyorum. Yine aslında gazeteciliğe benzer faaliyetler yürütüyoruz orada da işte kurumun sosyal medya hesapları veya kurumla ilgili haberler, duyurular, basın bültenleri, fotoğraflar, ziyaretler, kurumun temasları. Bu tarz şeylerle uğraşıyorum yine bir kamu kurumunda. Ankara'dayım şu anda. O şekilde devam ediyorum diyebilirim.
Teşekkür ederiz abi. Peki klasik bir sorumuzu soralım size de. Pandemi dönemi sizin için nasıl geçiyor? Şu an çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz?
Pandemi dönemi ben şöyle bir şey olmuştu. Ben Yozgat'tan işte ayrıldım. Kamu kurumunda bir işe başlayınca ben İstanbul'a gitmiştim. Ben bir yıl İstanbul'da yaşadım. Ben tam İstanbul'a gittiğimde bu pandemi süreci başladı. Bu virüs Türkiye'ye tam o süreçte giriş yaptı. Öyle olunca hem bilmediğim bir memlekete gittim. Onun biraz acemiliği, farklı bir büyük şehire, yani İstanbul gibi metropol bir şehire taşınmanın bir stresi, telaşı oldu. Çevreyi öğrenme, yeni işe, yeni şehre adapte olma süreci yaşadım. Hem de bununla birlikte pandemi sürecinin işte olumsuzlukları, toplu taşımaya binerken korkuyorsun, işe gittiğinde korkuyorsun, bulaşır mı, ne olur? Böyle bir karmaşık, zor bir süreç oldu aslında benim için. Olumlu yanı da şu oldu, işte uzun süre evden çalışma, esnek çalışma gibi yöntemler kullandı benim çalıştığım iş yerim. Öyle olunca yani işe gitmedik, evde kaldık. Sokağa çıkma kısıtlamaları da yaşandı biliyorsunuz. Sokağa da çıkamamıştık. Öyle olunca ben evde bol bol işte kitap okudum. Ondan sonra birçok belgesel izledim. Sonra ben bağlama çalıyorum acizane, işte bağlama çaldım, türkü söyledim. Hep süreci o şekilde tamamladım diyebilirim. Şu anda da hani artık bu sürece alıştık gibi, yani pandemi süreci değil de sanki normal hayatımız böyleydi sanki. O şekilde işte sabah maskemizi takıyoruz, işe gidiyoruz. Kravat takmış gibi maske takıyoruz. Yani bize normal geliyor artık. O şekilde sürdürüyoruz hayatımızı yani.
Abi biraz geniş kapsamlı bir soru olacak ama sizin tanımınızda gazetecilik nedir? Yani gazeteci kimdir?
Yani gazetecinin tabii birçok tanımı var. Akademik manada tanımı var veya işte herkesin yaptığı bir tanım var. Aslında ben de öyle çok aman aman gazeteciliğin üstadı veya işte otorite, yani bu konuda otorite birisi değilim. Sadece 7 yıl bu işi yaptım. Kamuda da sürdürüyorum. Yani aslında işte gazetecilik duyduklarını, gördüklerini, bildiklerini samimiyetle yazmaktır. Yani Mustafa Kemal'in böyle bir tarifi var aslında. Hani gördüğünü, bildiğini, duyduğunu, araştırdığını, soruşturduğunu, bunları samimiyetle yazan, kaleme alan, haberleştiren kişi gazetecidir. Burada tabii bazı kriterler var. Onları göz önünde devamlı bulundurması gerekiyor. İşte objektif olması, tarafsız olması ve tüm bu mesleği icra ederken de her şeyden önce yani vatanın, milletin menfaatine çalışması, yani o yönde işler üretmesi, haber üretmesi diye düşünüyorum. Hani her şeyden önce yaşadığı toplumun İlin, ülkenin menfaatlerini devamlı göz önünde bulunduran, yani bir bozguncu değil de tam tersi ilinin kalkınması, ülkesinin kalkınması, gelişmesi, yani müreffeh bir toplum için çalışan kişidir bana göre gazeteci. Ben hep öyle yapmaya çalışmıştım. Hani ben hep Yozgat ölçeğinde gazetecilik yaptım. Her çektiğim fotoğrafta bunun Yozgat'a nasıl bir faydası olabilir? Her yazdığım haberde, her yazdığım köşede Yozgat'a nasıl bir faydası olabilir? Topluma nasıl bir faydası olabilir? Ben merkezli değil de toplum merkezli, yani milleti ana eksene milleti koydum. Yani vatandaşları koydum, Türk milletini koydum. Öyle düşündüm, öyle yaptım. Gazeteciliği, öyle söyledim.
Abi bu işe adım atmak isteyenler için hevesli olmak gerekli ve yeterli bir şart mı? Sadece hevesli olmak yeterli değilse bu süreç nasıl işliyor? Gazeteciliğe ilerleyen süreç.
Yani gazeteci olmak isteyen arkadaşlar şu anda Türkiye'nin birçok üniversitesinde iletişim fakülteleri var, radyo, televizyon, sinema bölümleri var. Buradan işin eğitimini alabilirler, akademik eğitimini alabilirler. Bunun yanı sıra yani diğer mesleklerde de olduğu gibi aslında sadece akademik eğitim yetmiyor. Tabii ki bu birinci şarttır. Yani bir akademik eğitim almalılar. Tıpkı mühendislikte, mimarlıkta olduğu gibi. Daha sonra da sahaya çıkması gerekiyor. Yani aktif gazetecilik mesleğini icra etmesi gerekiyor. Yani spor muhabiri ise spor salonlarında, stadyumlarda müsabaka takip etmesi, yani olayı yerinde takip etmesi gerekiyor. Ve her şeyden önce bir heves olması gerekiyor. Bir tutku, bir aşk olması gerekiyor. Ben gazetecilikle alakalı hiçbir eğitim almadım ama <clears throat> liseden beri, üniversite çağlarından beri hep bir yazma hevesi vardı içimde. Kendi arkadaşlarımızla dergi çıkarma gibi hayallerimiz vardı. Bunları gerçekleştiremedik ama bir gün öyle bir şey oldu. Ben kendimi bir anda bir yerel gazete, Yozgat İleri Gazetesi'nde buldum. Orada böyle çıraklık süreci başladı. Aynen işte bir, yani kunduracının yanında, terzinin yanında çırak olursun. Aynen o sistem. Ben başladım. Bana adım adım. Allah razı olsun oradaki abiler, orada çalışan gazeteci abilerin hepsinin üzerimde emeği var. Bana kimisi köşe yazmayı gösterdi. Yani ben ama hep ben talep ettim. Yani ben köşe yazmak istiyorum. Nasıl yazabilirim? Nasıl yapabilirim? Ben talep edince onlar bana yol yordam gösterdi. Fotoğraf, işte iyi fotoğrafı nasıl çekebilirim? Olayı anlatan fotoğrafı, haber değeri olan fotoğrafı nasıl yakalayabilirim? Ben bunun talebinde bulundum. Onlar da hep sahada işte bir gün bir Yozgat'ın bir köyünde, bir gün bir tarlada, bir gün bir mitingde fotoğraf çektim. Bana fotoğraf çekmeyi öğrettiler.
Öyle öyle kendimi geliştirdim. Bunun yanı sıra başta da belirttiğim gibi işte Yozgat'taki SET, sivil toplum kuruluşları, akademisyenlerin programlarını, panellerini takip ettim. Yani genel kültürümü geliştireyim, oradaki konulara vakıf olayım. Başka dünyalarda veya başka mecralarda neler oluyor, neler konuşuluyor, insanlar neler yapıyor, neyi hedefliyor. Yani biraz ufkumu açma noktasında da kendi bireysel çabalarım oldu. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlarda da öyle bir heves, çaba olması gerekiyor. Yani kendi ülkesinin tarihini, geçmişini bilmesi gerekiyor. Yakın tarihi bilmesi gerekiyor. İşte Türkiye'nin veya gazetecilik yaptığı ilin yakın tarihi, siyasi olayları, işte seçim tarihi veya idarecilerini, geçmişteki idarecilerini tanıması gerekiyor. O ilin sosyal kültürel dokusunu bilmesi gerekiyor. Kültürünü, sanatını bilmesi gerekiyor. Eğer bunlara yabancı kalırsa, bunlara araştırma, bunları öğrenme zahmetine girmezse mesleğini icra ederken sıkıntılar yaşayabilir veya tam manasıyla icra edemez, kendini geliştiremez. Yani gazetecilik o kadar geniş bir yelpaze ki her konuda hemen hemen yüzeysel olsun bilgi sahibi olmanız gerekiyor ki gidip bir şeyler sorabilmelisiniz, araştırabilmelisiniz. Yani diyelim tarım konusunda bir bilginiz olmadan işte tarımla ilgili bir haber yazamazsınız. İlla ki uzmanından görüş alırsınız ama işte bazı tarımsal terimleri bilmeniz gerekir veya spor muhabiriyseniz bunları bilmeniz gerekir. Bunun için de devamlı araştırma ve sorgulama da olmanız gerekiyor. Dünyada neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor, nasıl uygulanıyor, değişen ne, yeni teknoloji nedir, yani yeni terimler. Hani dünya boyuna ne yapıyor? Yani gelişmeler oluyor, değişmeler oluyor yaşadığımız toplumda. Bunları böyle adım adım takip etmesi gerekiyor. Kendini güncel tutması gerekiyor ki başarılı olsun. Öyle söyleyeyim.
Teşekkürler abi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Yozgat'ta uzun süre bir gazetecilik yaptınız, köşe yazarlığı yaptınız. Daha sonra büyük şehirlerde bu çalışmaları yürüttünüz. İkisini kıyasladığımız zaman küçük bir şehirde çalışmakla büyük bir şehirde çalışmak arasındaki farklar neler? Dezavantajları ve avantajları ne oldu sizin için?
Ben büyük şehirde hani bir gazetede çalışmadım. Kamu kurumunda söylediğim gibi bu işi icra ediyorum. Ama ben yerelde çalışırken de hani ulusal basının durumunu veya oradaki çalışma ortamlarını falan hep merak ediyordum, araştırıyordum. Yani şöyle bir fark olabilir. Şimdi yerel basında çalışan bir gazeteci, bir muhabir oranın imkan ve olanakları, işte çalıştığınız kurumun imkan ve olanakları vesilesiyle birçok konuda haber üretiyor. Yani diyelim siz muhabirsiniz, hem spor muhabirliği yapabiliyorsunuz, hem kültür sanat muhabirliği, hem de diyelim ki adliye muhabirliği, yani polis muhabirliği yapabiliyorsunuz. Yani bir trafik kazasını da gidip siz çekiyorsunuz, haberleştiriyorsunuz. Oradan gidip bir futbol maçını da siz takip edebiliyorsunuz. Oradan gidip tarımla ilgili veya sanayiyle, ekonomiyle ilgili haberler de yapabiliyorsunuz. Yerelde böyle bir durum var. Tabii ulusal basına geçtiğiniz zaman orada artık biraz daha profesyonelleşme başlıyor. Yani siz orada sadece spor muhabiriyseniz sadece sporla ilgili etkinlikler takip ediyorsunuz. Yani sizin faaliyet alanınız veya sizin uzmanlık alanınız spor oluyor. Hep sporla ilgili yazıyorsunuz, sporla ilgili haberler kaleme alıyorsunuz veya spor müsabakalarını takip ediyorsunuz. Ama ekonomiyle alakalı hiçbir şeyiniz olmayabiliyor. Mesleki icranız olmayabiliyor. Yani yerelle ulusal arasında bu fark oluyor. Tabii imkanlar yönünden de ulusal basın tabii ki daha size daha çok imkanlar sunuyor. Ama ne oluyor? İşte ulusal basındaki arkadaş, yani meslek, gazetecilik mesleğini icra edenler, diyelim onlar bir bakanı takip edebiliyor. Diyelim İçişleri Bakanlığı'nı takip ediyor veya Milli Savunma Bakanlığı'nı takip ediyor. Yereldeki arkadaş da valiliği ve belediyeyi takip ediyor. Mantık aynı aslında ama tabii birisi yerelde görev yapıyor, birisi ulusalda görev yapıyor. Hani öyle tarif edebilirim aslında biraz. Yine yerelde görev yapıp da yani çok iyi muhabirler, foto muhabirleri de oluyor. Yani onlara da denk geldim. Ulusalda çalışmıyor ama yani sanki yerelde çalışınca biraz daha kendini geliştirememiş veya geride kalmış gibi bir algı oluşabiliyor. Ama tam tersi yerelde çalışıp bütün işte ulusala hitap eden önemli gazetecilik başarılarına imza atan veya önemli fotoğraflar çeken, haberler kaleme alan meslektaşlar da vardı yani hala da var veya mesleki büyükler de vardı diyebilirim.
Abi peki ülkemizde gazete okunuyor mu? Yani ne yoğunlukta okunuyor? Bir de internet gazeteciliğinin başlamasıyla bu gazete basma işte gazete okuma kültürünü vesaire nasıl etkiliyor?
Yani ülkemizde gazete okunuyor mu? Eğer fiziki gazeteden bahsediyorsak, yani matbaada basılıp işte bayilerde satılan, hani teknolojinin geldiği nokta itibariyle fiziki gazeteler artık okunmuyor maalesef. Çok az insan gidip bayiden fiziki matbaada basılan matbu gazete alıp okuyor.
Genelde emekli insanlar tercih edebiliyor. Hani evinde oturup çayını kahvesini yudumlarken fiziki gazete okuyabiliyor veya gazetesini yani kağıtla okumayı seven kitle o şekilde okuyor. Onun dışında artık sizin de söylediğiniz gibi artık bir dijital dünya var, dijital medya var. Yani insanlar internet üzerinden haber takibi yapabiliyorlar. Bu noktada okunuyor mu? Evet, okunuyor. Herkes işe giderken işte metroda veya otobüste veya iş yerine vardığında bilgisayarından, tabletinden veya cep telefonundan herhangi bir haber sitesini takip ediyor. En azından güncel haberlere bakıyor böyle veya spor haberlerine bakıyor, ilgi alanı neyse. O şekilde okumalar yapılıyor. Ama geçmişteki gibi sabah ilk işi işte bayiye koşup gazete alıp fiziki gazete okunmuyor. Fiziki gazetenin okunmamasının sıkıntısı da tabii ki gazeteler fiziki sattığı zaman para kazanıyorlar. Yani dijital ortamda yayın yaptığında bir para kazanmıyor gazete. Hani bayiye gidip 1 lira veriyorsun, bir gazete alıyorsun. Ama aynı gazetenin internet sitesine tıklayıp oraya girdiğinde oradan ücretsiz haberleri, köşe yazılarını, içeriklere erişebiliyorsun. Bundan dolayı da birçok işte yani medya kuruluşu veya gazeteler değil sıkıntı yaşıyorlar. Yani fiziki gazete satamadıkları için. Ama tabii kendini bu dijital mecraya adapte eden, kendini oraya uyum sağlayan ve bunu keşfedip hani bunun gelir kapılarını da keşfedip yayın faaliyetini sürdürenler var. Onlar da artık oralardan para kazanmanın yollarına bakıyorlar. O şekilde gazeteciliği devam ettirmeye çalışıyorlar.
Abi şu an dediğiniz gibi gazetecilik büyük ölçüde internet gazeteciliği eksenine doğru kaydı. Siz bu internet gazeteciliğinin gidişatını işte halk tarafından takip edilmesi olsun, kalitesi olsun nasıl buluyorsunuz?
Yani internet gazeteciliğinde işte erişim artık çok kolay. Yani herkes her yerden erişebiliyor. Tabii ki orada üretilen içerikler, yani üretilen haberler, bunlar da önemli. Yani fiziki ile dijital arasında aslında bir fark yok. Yani malzemenin içeriği önemli tabiri caizse. Yani orada yer alan haberler, köşe yazıları, analizler, hani bunların kalitesi önemli. Yoksa fizikiye koyduğunuz haberle dijital koyduğunuz haber aynı. Ama şöyle bir sıkıntı var bana göre. Hani dijital medyada oluşan bir tabiri caizse çöplük var. Yani bir sürü işte haber sitesi adı altında herkes bir site açabiliyor. Oraya böyle haber adı altında Bir takım bilgiler yüklüyor. Çarpıcı, sansasyonel olsun diye ilginç veya saçma başlıklar atabiliyor. Yani tıklanma rekoru kırmak için veya tıklandığında para almak için saçma sapan başlıklar, haber içerikleri üreten, yalan yanlış, asparagas, gerçeği olmayan içerikler üretiliyor. Bence o noktada bir sıkıntı var. Ama hani devlet de artık dijital gazeteciliği teşvik ediyor bu noktada. Fiziki yayın yapan medya kuruluşlarının oraya adapte olması, o artık oradan yayın hayatını sürdürmesi için teşvikler sunuyor, imkanlar sunuyor. Yani artık dünya buraya gitti. Türkiye'de de artık insanlar burayı takip ediyorlar. Dolayısıyla siz de buraya adapte olun, buradan yayınınızı sürdürün diyorlar. Bu işte tam oturduğu takdirde o zaman bu tür yalan yanlış haberler veya haber sitesi adı altında saçma içerik üreten sözde haber sitelerine bir kısıtlama veya onları devlet ayıkladığında, yani gerçek medya kuruluşları orada yayınlarını sürdürdüğünde bu sorun biraz daha azalır sanırım.
Abi senin de dediğin gibi şimdi internet gazeteciliği sayesinde okuyucu habere kolay ulaşabiliyor. Ama bir de şöyle fark ettiğimiz bir durum var. Bir sitede gördüğümüz haberi başka bir sitede gazete adı vererek veya site adı vererek yayınlandığını görüyoruz. Olayın yerine giderek haber yapmaktan ziyade böyle bir tabiri caizse kaçış yol karşımıza çıkıyor. Bunu nasıl yorumlamamız gerekir? Bunun bir etkisi var mı olumlu ya da olumsuz?
Ya buna şüphesiz çok büyük etkisi var. İşte ben bir yerel gazetede çalışıyordum. Söylediğiniz sistem oturduğu için, yani bu sistem yaygınlaştığı için hani birçok gazeteci veya işte muhabir olarak görev yapan arkadaşlarımız mesleklerini bırakmak zorunda kaldılar. Çünkü ilerisini göremediler. Yani ileride işsiz kalabiliriz dediler. Veya bize gerek kalmadı gibi bir algı oluştu. Yani söylediğiniz gibi işte dijital mecrada oradaki haberi o alıp o oradan veriyor, o oradan veriyor. Yani aslında gazeteci dediğimiz, muhabir dediğimiz haberi bizzat kendisi yerinde gidip takip eden, kendisi gözlemleyen, kendisi fotoğraflayan, kendisi notlayan kişidir. Yani muhabir budur. İşte teknolojinin artmasıyla, gelişmesiyle, bu sosyal medyaların gelişmesiyle birçok kurum, kuruluş, STK kendi hesaplarını oluşturuyor. Sosyal medya hesabını oluşturuyor. İşte YouTube resmi kanalını açıyor veya resmi internet sitesini açıyor.
Diyelim üniversitede bir panel var. Gidip muhabir orada paneli kendisi takip etmesi ve fotoğraflaması gerekirken üniversitenin basın biriminden veya benim şu anki görev yaptığım kurumun basın biriminden, medya tanıtım biriminden o panelle ilgili fotoğrafları alıyor, bilgileri alıyor. Orada ne oldu, gerçekten ne konuşuldu, hakikaten ne söylenildi veya ne yaşandı onu görmüyor. Sana başkasının verdiği içerikleri alıp sana sunuyor. Böyle bir durum oluştu. Bu olumsuz bir durum aslında. Ne olursa olsun her zaman muhabirin gidip yerinde gözlemleyip kendisinin işini takip etmesi gerekiyor. Böyle olunca işte medya kuruluşları küçülüyor. Muhabir istihdam etmiyor veya işte iletişim fakültelerinden mezun olan arkadaşlar işsiz kalabiliyorlar. Çünkü yani muhabire gerek yok diyor veya üç tane muhabire gerek yok. Bir tane işimizi görür mantığıyla hareket ediliyor. Böyle bir olumsuz yansıması var yani. Öyle söyleyeyim.
Abi bizim sorularımız bu kadardı. Son sözü de size bırakalım. İnşallah ilerleyen zamanda sizden bir bağlama kaydı da dinlemek isteriz.
Evet. Ya ben teşekkür ederim. Çok belki verimli, faydalı bilgiler sunamamış olabilirim. Tabii ki bu konuyla alakalı sizlere daha verimli, daha faydalı bilgi verecek insanlar var, üstadlar var Yozgat'ta. Ben hani böyle bir kanal açıp Yozgat için işte Yozgat'ın potansiyelini, Yozgat'ın kültürünü, sanatını kanalınızda yaşatıyorsunuz, oraya aktarıyorsunuz. Kıymetli akademisyenlerle, önemli insanlarla röportajlar yapıyorsunuz. Bu açıdan önemli buluyorum. Neticede yani yaşadığımız il için, ülkemiz için bir şeyler yapmak, hayırlı işler, hayırlı hizmetler üretmek gerekiyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani boş durmayla olmuyor veya sadece kaydolduğumuz üniversitenin akademik takvimine uyarak sadece oradaki derslerle, sınavlarla yaşamak yetmiyor. Bunun yanı sıra bol bol okumak gerekiyor. Kültürel, sanatsal faaliyetlerle uğraşmak gerekiyor. Yani kendi kültürümüze, örfümüze, mensup olduğumuz medeniyete faydalı işler üretmek gerekiyor. Bu açıdan sizin çalışmanızı kıymetli buluyorum. Yani ben de bunları acizane yapmaya çalışan bir vatandaşım, gencim. Ben de doğma büyüme Yozgatlıydım. Yozgat'a ne yapabiliriz? Yozgat nasıl değişir? Yozgat gençliği nasıl daha dinamik olur? Daha güzel, hayırlı işler üretir? Türkiye'ye daha hayırlı hizmetler sunar, işler yapar. Onlara kafa yoruyorum, yordum. Sizler de onu yapıyorsunuz. O açıdan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne Belli Blog YouTube kanalında röportaj serimizde bu haftaki konuğumuz.
Ne oldu lan?
Sen ışığı niye öyle yapıyorsun?
Reis bizim elektrikler şey ya, biraz amperleri biraz değişiyor da oynuyor.
Anladım. <laughs> Tamam. Görüşürüz o zaman.
Gülme oğlum gülme. Gülünecek bir şey yok bunda. <laughs>